Aa!
Ne oldu?
<laughs> İnanmıyorum ya.
Ne oldu? Döküldü mü?
Kendi yaptığım tuzağa kendim düştüm. Neyse sen bak tadına. <laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Acaba ne çıkacak? <laughs> Ya bu ne ya? Sirke mi bu ya?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bil bakalım oyunu oynuyoruz. Şurada gördüğünüz birden ona kadar sıralanmış içeceklerin hepsini ben sıraladım. Bakma. <laughs> Mustafa bakma. Mustafa ve Aslı içinde ne olduğunu bilmiyor. Şimdi onların gözlerini kapatacağım. Ben iki tane içecek seçeceğim. Rakamlarını onlara söyleyeceğim. Onlar da örnek veriyorum altı ya da dört diyecekler. Ben onlara vereceğim. Onlar da içinde ne olduğunu bilmeye <laughs> çalışacaklar. Şimdi gözlerimizi kapatıp gelelim.
Merhaba.
Evet. <laughs> Gözlerini kapattım arkadaşlar. Şimdi ben iki tane rakam seçeceğim. Onlar da şu ya da bu diyecekler. Şimdi hangisini <laughs> seçsek?
En iyisi.
Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Tatam tatam. Şimdi birincisi on. Şimdi ikinciyi seçiyorum. <laughs> Acaba dokunmak yok, yoksa ceza veririm.
Aslı dokunmasın.
Şimdi evet ikinciyi tamam.
Sadece içeceğiz.
Şunu seçiyorum ikinciye de. Şimdi on mu sekiz mi? Taş kağıt makas yapıyoruz.
Hadi Aslı ben.
bir, iki, üç. Taş kağıt makas. Evet Mustafa.
Ben mi kazandım?
Evet Aslı kağıt. sekiz mi on mu?
Hmm, İkisi de çift rakam. Tek olsaydı. On numara diyeyim.
Tamam. Aslıcığım seninki de sekiz anneciğim. Ellemiyorsunuz. Dokunmuyorsunuz ben diyene kadar. Evet. Önce kim tadım yapıyor?
Ben.
Tamam. Hadi bakalım Mustafa.
Nerede?
Tam önünde elleyebilirsin. Şimdi elleyebilirsin. Evet. <laughs> Hadi bakalım.
Acaba ne çıkacak? <laughs> Ya bu ne ya? Sirke mi bu ya?
Evet arkadaşlar, onun içinde elma sirkesi vardı.
Ay. <laughs>
<laughs> Nasıl Mustafa?
Çok iyi.
<laughs> Hadi Aslı'cığım sıra sende annem.
Ah, en sevmediğim.
Aslı bir hakkın daha var, içebilirsin. Ama bileceksin.
Kahve.
Kahve hemen bakalım. Dur ver bakalım anne. Şöyle açalım arkadaşlar. Evet.
Aslı bildi.
Ben de bildim.
<laughs> Sen de bildin de biraz <laughs> kötü bildin.
Evet, ağzımın tadının bir an önce değişmesi lazım.
Evet, şimdi devam edelim. Şimdi
İkinci round.
Lira.
Hadi bakalım Aslı.
evet. Şimdi neyi seçsek arkadaşlar? ikiyi seçelim. Bir de hadi bakalım üçü seçmiş olalım. Evet, iki mi üç mü? Taş kağıt makas oynuyoruz.
Hadi Aslı. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Mustafa yine sen yendin. iki mi üç mü?
İki mi üç mü? Üç tekrar tek sayı.
üç, tamam.
Hangisi?
Dokunmuyoruz. Aslıcığım bu da senin. Hadi bakalım Mustafa.
Sarı kola ya.
Tamam bakalım. Dur Aslıcığım bir saniye anneciğim. Evet.
Bildin mi?
Doğru.
İyi bari. <laughs> Kötünün iyisi.
<laughs> Hadi bakalım Aslı. <laughs> Ağzını bulamadı.
Limonlu soda.
<laughs> Doğru mu?
Evet bakalım. Bakacağım. Evet, limonlu soda. <laughs> Aynen. <laughs> Doğru.
Evet, üçüncü round.
Tamam.
Onu da çekelim.
Ee, yedi ve dokuzu seçiyorum.
İkisi de tek.
Evet.
Dön Aslı.
Taş, kağıt, makas. Mustafa yine sen.
Yedi.
<laughs> yedi tamam. Aslı'ya da dokuz. Şimdi dokunmak yok ama. Önce Aslı'ya da vereyim. Evet. Hadi bakalım.
Nerede ya?
Tam önünde. <laughs> Bir hakkın daha var. İçebilirsin.
Limon suyu ya.
Evet, onu kutusundan <laughs> tanıyorum.
Ay.
Doğru.
Aslı sana kurduğum bütün tuzaklara ben düştüm.
Aslı sıra sende anne. Aslı bilemedi herhalde.
Enerji tercih içeceği.
Bakalım anneciğim.
Ben de bakayım mı?
Evet Aslı aferin. Doğru.
Ben de baksam mıydım?
<laughs> Yok sen bakma. Şimdi ne kaldı? altı, dört, beş ve bir. Şimdi neyi seçsek? altıyı seçelim. Bir de beşi seçelim. Evet, taş, kağıt, makas.
Gel Aslı.
Aslıcığım sen kazandın anneciğim. <laughs> altı mı bir mi kızım?
Altı.
altı.
Bir mi beş mi?
Tamam. bir kalıyor. Dur kızım bir saniye. Tamam, şimdi içebilirsin.
Ya sade soda.
Maden suyu değil mi anneciğim? Tamam. Bir saniye Mustafa dur. Dur bir saniye dur. Aslı'nınkini bir açayım da. Dur onu bir bırak, elleme. Aslı'nınkini açacağım. Aa!
Ne oldu?
<laughs> İnanmıyorum ya.
Ne oldu? Döküldü mü?
Kendi yaptığım tuzağa kendim düştüm. Neyse sen bak tadına. <laughs> Ya şuraya bakın arkadaşlar ya.
<laughs>
Üf.
Bu ne ya? Kola mı bu?
<laughs> Kolay da en son. <laughs> Üf.
<laughs>
Ya of ya.
Kola mı bu?
Burayı bir temizleyelim arkadaşlar, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, <laughs> temizledim. <laughs> Geldim. Şimdi sırada dört ve beş var.
Eşitlik var bu arada.
<laughs> Evet aynen öyle.
Hiç bilmeyen olmadı. Bakalım şimdi ne olacak.
Hadi bakalım, taş kağıt makas. Aslı'cığım sen kazandın annem. dört mü beş mi?
Ne çıktı ki?
Sen taş, Aslı kağıt, evet.
O kağıt mı?
Dört.
dört. Tamam.
Beşte benim nerede?
<laughs> beş de senin. Hadi bakalım Aslı.
Kim içecek önce, Aslı mı? Ee.
Bilemedi Aslı herhalde. Bir kere daha iç anneciğim.
<laughs>
<laughs>
Söyle bir şey söyle kızım.
Hadi anne. Beşten geriye sayıyoruz. Beş, dört, üç, iki, bir.
Bulamadım.
Aslı kaybetti. Hadi bakalım Mustafa.
Ben de kazanırsam, ben bilirsem kazanacağım.
Evet.
Ya sirkeyle karıştı.
Limon suyu, sirke.
Bu herhalde çay ya. Soğuk çay herhalde, bilmiyorum.
Hemen bakalım.
Emin olamadım.
Na na na.
Ne?
<laughs> Vişne suyu.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs> O zaman eşitlik
Evet.
Yani ben buldum.
var.
Ben buldum.
Hayır anneciğim, artık geçti. Gözlerinizi açabilirsiniz.
Ha.
Evet arkadaşlar, durum berabere kaldı.
Seninki neymiş?
Bugünkü videomuzun, evet soğuk çaymış.
Ha, seninki soğuk çaymış ya.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.